Yok, titreşimler herhalde o dans.
Böyle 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 sallanıyor. Böyle böyle.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Başlıyoruz. İlk sorunuz geliyor. Google başlangıçta Backrub olarak adlandırıldı. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru.
Doğru. Aferin.
İnternette öyle bir şey okumuştuk aynı.
Ayda rüzgar ve hava vardır. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış, hava yoktur ya. Rüzgar da yoktur.
Rüzgar ne alaka? <laughs> Yoktur. Yanlış.
Doğru. Yani hayır.
Oha.
Hayır.
Yani siz doğrusunuz.
Ha. <laughs>
Hmm.
<laughs> Diğer sorunuz geliyor. İnsan beyninin yüzde doksanı kullanılmaz.
Yanlış. Yüzde yüzü kullanılır.
Hayır, insan yüzü, yüzünü kullanmıyor beynini.
Yüzde yüzünü kullanıyor.
Kullanmıyor bence. Yüzde altmışını falan kullanıyor ya.
Yüzde yüzü.
Doğru mu diyorsun sen?
Doğru.
Yüzde doksanı kullanılmaz.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Sen?
Kullanılmaz çünkü yüzde yüzü kullanılır.
Hayır.
Yüzde yüz. <laughs> Yüzde yüz.
Yanlış arkadaşlar. Beynin çoğu bölgesi aktif çalışıyormuş.
Yani yüzde yüz.
Yani yüzde yüzünü mü kullanıyorsun?
E, Evet.
<laughs>
Bunu biliyordum çünkü gördüm.
Amazon ormanları dünya oksijeninin yüzde yirmisini üretir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Ben kararsız kaldım ya. Sanki Amazon ormanlarından başka yerler daha çok oksijen üretiyormuş.
Daha
Kutuplar diye isim geldi nedense. Doğru diyemedi benden.
Yani bildiniz.
Evet.
Doğruydu.
doğru.
Diğer sorunuz, baykuşlar gözlerini hareket ettirebilir.
Hayır. Yanlış.
Baykuşlar kafasını hareket ettirebilir.
Evet.
Yanlış.
Kafasına al.
Doğru. Yani yanlış bildiniz. Aferin size. Arılar dans ederek iletişim kurar. Doğru mu yanlış mı?
Evet. Doğru.
Dans ederek mi? Bir tek
Doğru.
Doğru. Bildiniz arkadaşlar.
Tamam.
çok iyiyiz.
Teşekkür ediyoruz. Bu kadardı sorularımız.
<laughs> Rica ederiz.